1992'de bir süreç başladı. Sırplar Saraybosna'yı tam 1415 gün kuşatmaya tuttular. Keskin nişancılarla beraber dağların oralara yerleştiler. Sokakta hareket eden kim varsa onu vurmaya başladılar. Peki Bosna'daki Müslümanlar bu Sırplara karşı teslim mi oldular? Hayatlarına devam ettiler. O kuşatmanın altında okullarına gidip geldiler. Dükkanlarını açtılar. Ellerinde çocuklarıyla beraber Bosna sokaklarında hayata devam ettiler. Çocuklar salıncak kurdular, oyun oynadılar. Teslim olmadılar. Hayatlarına devam ettiler. Bosna'da yapılan bir zulmün değişik bir versiyonunu Gazze'de uyguluyorlar, Filistin'de uyguluyorlar. Filistin'de abluka var ama buna rağmen hayatlarına devam eden Gazze'li Müslümanlar var. Halen daha tezgahlarını kurup orada ekmek pişiren kadınlar var. El işi ören anneler var. Yıkılan enkazın ortasına kahve demleyip bacak bacak üstüne atıp izzetiyle, şerefiyle kahve içen onurlu, başı dik kadınlar var Gazze'de. Evlerini toparlıyorlar. Pasta börek yapıyorlar. Çocuklar oyun oynuyorlar yıkılan enkazların üzerinde. Nasıl Bosna yıkılmadıysa, nasıl Bosna teslim olmadıysa, nasıl Bosna 200 bin can vermesine rağmen Bosna onuruyla, şerefiyle Balkanlarda ayakta dimdik hem de. Minareleri ayakta, camileri ayakta, ne yaparlarsa yapsınlar, her tarafı yakıp yıksalar, dünyanın bütün süper güçleri bir araya toplanıp da o küçücük Gazze'ye saldırsa da Filistin'i bitiremeyecek, Gazze'yi bitiremeyecekler. Çünkü Gazze'deki insanlar canlarını Allah'a sattılar ve hayatlarından dirhem taviz vermiyorlar. Bu ne demek biliyor musun? Senden korkmuyorum demek.